Üretim aşamamız bu şekilde olacak. Ee, pazarlama konusuna gelecek olursak, yakın zamanda İzmir şubemizi de büyütmeyi planlıyoruz. Anlaştığımız takdirde Köksal Lojistik için yapılacak olan bütün üretimlerin pazarlamasında İzmir'in çok önemli bir payı olacak. Tabii bununla birlikte kadro falan da kurulması gerekiyor haliyle ve operasyonun başında bizzat ben olacağım.
Operasyon yönetimi hariç her şey güzel.
Anlayamadım.
Proje yönetimi için benim bir adayım var zaten.
Ama Kartal Bey, neticede hakim olmadığınız bir iş bu. Yani yönetimi bize bırakmanız daha doğru olmaz mı?
Kesinlikle katılıyorum. O yüzden sizin bünyenizden birini seçtim ben de. Hatta teklifimi kendisine yaptım. Türkan Hanım'ı düşündüm.
Türkan mı?
Sizin için bir sakıncası yoksa.
Ay, yok tabii bir sakıncası ama bizi şaşırttınız.
Ee, Kartal Bey, teşekkür ederiz. Çok iyi düşünmüşsünüz. Ama açık konuşmak gerekirse Türkan bu konu için yeterli tecrübeye sahip değil.
Tabii Türkan bu işte daha çok yeni. Böyle büyük bir projeyi yönetemez.
Türkan Hanım beni bu masaya oturtacak yetiye ve tecrübeye sahip. O ikna etti beni bu işe. Pekala projenin başında da olabilir. O çoktan hak etti bunu. Hem Türkan Hanım'ın altında çalışacak profesyonel de bir ekip olacak.
Evet. Ee, Türkan çok azimlidir. Bir şey isterse mutlaka başarır. Sizi ikna etmesine de şaşırmadım. Ancak e, bizim bu tekliften haberimiz olmadı. Ona şaşırdım sadece. Türkan'cığım?
Rüçhan Hanım, ben aslında siz...
Tebrik edelim o zaman Türkan Hanım'ı. Kararlar verilmiş madem.
Hayırlı olsun diyelim herkese.
Teşekkürler. Yeni başlangıçlar iyidir Somer Bey. En azından ben umutluyum geleceğe dair.
Ee, o zaman Türkan'a iyi bir kadro kuracağız demektir.
Türkan Hanım'ın bu konuyla ilgili elbette bir tasarrufu vardır diye düşünüyorum.
Yok, Somer Bey.
Tamam, hiç merak etmeyin, o kadro işi bende.
Ee, peki. Ee, o zaman ne yapıyoruz?
Kartal Bey'e fabrikamızı gezdirin. Üretimle ilgili merak ettikleri vardır.
Kesinlikle. Çok sevinirim.
Buyurun.
Görüşmek üzere. Türkan'cığım, bunu bilmemiz gerekmiyor muydu?
Rüçhan Hanım, ben size defalarca söylemeye çalıştım ama siz toplantıyı erkene çekince söylemeye fırsatım olmadı.
Neyse, çok iyi bir giriş yaptın. Umarım devamını getirebilirsin. Tebrikler.
Bana güvenin, ben yüzünüzü kara çıkarmam. En doğrusu, en iyisi neyse elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Ne diyelim? Uzayan kol bizden olsun.
Türkan'cığım, yani biz de her konuda arkandayız, hiç merak etme. Kadro işini de beraber çözeriz. Neye ihtiyacın olursa ara beni, tamam mı? Bu arada Somer biraz sitem etti sana, fark ettim. Ama onu da anlamaya çalış, olur mu? Yani bilmiyordu konuyu, ona da sürpriz oldu, şaşırdı.